Bolu Kartalkaya'daki otel yangınının üzerinden 24 saatten uzun zaman geçti. Kimsenin tadı yok. Sarsıldık. 76 can kaybı. Tatili fırsat bilip güle eğlene tatile gidenler, çoluk çocuk aileler gece yarısı uyurken öldüler. Geride fotoğraf karesine sıkışmış anılar kaldı. Derin bir acı hissediyoruz. Yüreğimizi tek bir şey soğutacak. Bu olayın sorumlularının ortaya çıkarılması, istisnasız hepsinin gereken cezayı alması ve elbette bir daha benzer olayların yaşanmaması için yapılması gerekenlerin yapılması. Dün olayın sıcaklığıyla bir yayın yasağı getirilmişti. Amaç daha cenazeler çıkmamışken ne olduğunu bilmeden yorumlamanın önüne geçmekti. Kısa sürdü o yasak. Bu sabah itibariyle yayın yasağı kalktı. Şimdi bir yanda cenazeleri sonsuzluğa uğurlayıp diğer yanda ihmal zincirini sorgulayacağız. Cenazeler var. Bolu, Ankara ve İstanbul'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan da bugün Bolu'da cenazeye katılacak. NTV ekipleri de sıcak noktalarda haber nöbetini sürdürüyorlar. Mustafa Berber, Kartalkaya'daki otelin önünde, son gelişmeleri ondan alacağız. Sinan Kunter, faciada hayatını kaybeden 14 kişilik ailenin Bolu'da düzenlenen cenaze törenini izliyor. Birazdan bağlanacağız. Ankara'da Çetiz ailesi ve 10. sınıf öğrencisi Eren Bağcı son yolculuğa uğurlanacak. Öykü Tüccar ve Erce Tren de yayına hazır. Birazdan onlar aktaracaklar. Önce Kartalkaya'ya gidelim. Otelde arama tarama bitti. Kriminal inceleme yapılacak. Mustafa Berber orada demiştik. Mustafa, neler aktaracaksın?
Ahmet, sadece kriminal inceleme değil, aynı zamanda bir yapı incelemesi de yapılacak bu otel içerisinde. Şimdi kameraman Timuçin İlbaylı'dan ekranlara getirmesini rica edeceğim sizlere. Çünkü şu anda yine dün olduğu gibi bir itfaiye merdiveni kuruldu. Aslında bu yangının yaşandığı andan itibaren en çok etki yaratan o fotoğrafı olduğu alandı bu. Çarşafların, yorganların birbirine bağlanarak bir hayata tutunma zinciri oluşturmasıydı. İşte o katta incelemelerde bulundu ekipler. Şimdi de orada kriminal inceleme yapılıyor. Dün olay yeri inceleme ekipleri ilk delilleri toplamışlardı ama detaylı bir inceleme yapılması gerekiyor. Jandarma bölgesi olduğu için burası jandarmanın kontrolünde olacak. Ama sadece jandarma kriminal değil, aynı zamanda jandarmanın özel bir birimi de burada. Afet olay yeri inceleme birimi de burada ve onlar da delilleri toplayacaklar. Bu afet olay yeri inceleme ekibinin özel olmasında ve burada olmasındaki gerekçe de şu: içerisi ağaç ve ahşap yoğunlukla dekore edildiği için maalesef yanan yer hani kullanılamaz hale Geldi değil de enkaza döndü. İşte o enkazın içerisinde yeni bir delil aranacak. Aslında bakıldığı zaman bu otel içerisinde yaşanan bir ihmal var mı? Yaşanan ihmallerdeki nedenler bu incelemelerle ortaya çıkacak. Tabii sadece olay yeri incelemenin yapılması adli soruşturmayı değil, aynı zamanda idari soruşturmayı da belirleyecek. Çünkü İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya duyurmuştu. Mülkiye müfettişleri görevlendirildi. Olayda bir ihmal söz konusuysa bunlar hakkında gerekli işlemlerin yapılacağını söylemişti. İşte bu otel içerisinde dün bu saatlerde bir can var mı, bir kişi daha var mı o otel içerisinde sorusunun yanıtı aranırken bugün artık o soruşturmayı yitip giden o canların hesabının sorulması için yürütülecek olan soruşturma kapsamında delil olabilecek nitelikteki eşyalar, parçalar toplanacak burada. Tabii az önce de söyledim, sadece bir kriminal inceleme değil, aynı zamanda yapının incelenmesi de gerçekleştirilecek. Bunun için de Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri buradalar, yapı denetleme uzmanları. Çünkü ahşap ağırlıklı bir bina ve o binada taşıyıcı kolonlarda da ahşap mı kullanıldı yoksa bir beton kullanılan beton kolonlar zarar gördü mü? Bu sorunun yanıtı aranacak ve binanın hasarı da böylece kayıt altına alınmış olacak. Yani yıkılacak mı, yıkılmayacak mı? Bu da o incelemenin ardından netleşmiş olacak. Evet, dün bir yayın yasağı getirilmişti. O yayın yasağının ardından da en çok merak edilen şey şu: mevzuata uygun bir yangın merdiveni mi vardı bu otelde? Maalesef bizler ve burada bulunan diğer gazeteci arkadaşlarım da otelin farklı cephelerine, farklı konumlarına bakta olmamıza rağmen dışarıda bir yangın merdiveni göremedik. Ancak şu söyleniyor, içeride yangın merdiveni vardı. Tabii bu da bir ihmal mi? Bu da yapılacak incelemeyle netlik kazanmış olacak. Başlatılan soruşturmada 9 kişi gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar arasında otelin sahibi var, otelin işletme müdürü var, müdürü var ve bir elektrik teknisyeni var o 9 kişi arasında. Tabii resmi bir açıklama olmadığı için kamu görevlileri arasında görevi ihmal nedeniyle gözaltına alınan var mı? Bunu bilemiyoruz. İlerleyen saatlerde ya da günlerde bu konuya ilişkin de bir açıklama gelecektir. Yapılacak denetimler, yapılacak incelemelerin ardından durum netleşecek ama şu anda arama kurtarma dün akşam tamamlanmasına rağmen bugün son kez bir arama yapıldı. 45 dakika arama yaptı jandarma arama kurtarma ve AFAD ekipleri. Sonrasında 15 dakikalık bir ara verildi. Sonra 45 dakikalık bir arama daha yapıldı. Şimdi ise artık olay yeri inceleme ekipleri çalışmalarını bu binada 76 kişinin hayatını kaybetti. 51 kişinin ise yaralandığı otel binasında çalışmalarını sürdürüyorlar Ahmet Arpat.
Mustafa Berber aktardı. Mustafa'nın da altını çizdiği gibi sorulması gereken sorular var. O soruların en başında da 76 kişinin hayatını kaybettiği yangın faciası neden yaşandı sorusu duruyor. İhmaller, eksikler, bunların hepsine bakılacak ama tanık ifadelerine bakılırsa sanki faciaya giden yolun taşları teker teker döşenmiş. Soruları biraz genişletmek, alt alta yazmak gerekiyor. Gelin o soru işaretlerini, o soru cümlelerini sıralayalım vakit kaybetmeden. Yangın söndürme sistemi bu otelde var mıydı? Varsa eğer neden çalışmadı, devreye girmedi? Yağmurlama sistemi ki bilirsiniz koridorlarda, odalarda, tepede bulunur. Bir duman algılandığı anda su püskürtür ve oradaki varsa bir yangın onu söndürür. Var mıydı böyle bir sistem ki yıllardır hizmet veren bir otel ki işte dünden beri gecelik konaklama ücretleri konuşuluyor. İnsanlar ciddi bir para vererek bu otellerde kalıyor. Bu basit önlem, yağmurlama sistemi burada var mıydı? Varsa eğer neden devreye girmedi? Yangın alarmı ve duman dedektörleri var mıydı? Varsa neden devreye girmedi? Hep aynı soruyu soruyoruz ama tanık ifadelerine bakılırsa herhangi bir alarm çalmadı diyor oradaki tanıklar, bu faciaya yaşananlar. Ya yoktu ya da varsa da devreye girmedi, çalışmadı. Duman izolasyonu var mıydı? Bu da önemli çünkü dünden beri konuşuyoruz. Uzmanlarla, afet uzmanlarıyla, yangın uzmanlarıyla. Onlar diyor ki tamam yangın çıkar ama sizin o yangını bir yerde izole etmeniz gerekiyor. Dumanın ya da yangının yürümesini engellemeniz gerekiyor ki oradaki insanlara kaçma fırsatı verebilirsiniz. Ama gördük ki burada yangın çok hızlı yürüdü ve birçok misafir de, tatilci de karbon monoksit gazından zehirlenerek hayatını kaybetti. Duman izolasyonu var mıydı? Bu yine önemli bir soru. Binada kaçış yolu bulunuyor mu? İki tane yangın merdiveninden bahsediliyor ama o yangın merdivenleri nerede? Yine dün otelde kalan bir kayak eğitmeninin röportajı vardı. NTV ekranlarında konuşmuştu canlı yayında. Demişti ki o kargaşada, o karanlıkta yangın merdiveninin yerini bulmak da bir maharet istiyordu demişti. Acaba oradaki misafirler, tatilciler yangın merdivenleri konusunda yeteri kadar bilgilendirildi mi? Yangın merdiveni neden kapalı alandaydı? Öyle ya, binanın dışında bir çelik konstrüksiyon da olabilirdi. Belki öyle bir kaçış imkanı olsa bu kadar insan hayatını kaybetmeyecekti. Bölgede acil durumlar için itfaiye ve sağlık birimi neden yoktu? Yine önemli bir konu. Çünkü dün yapılan açıklamalara bakıyoruz. 45 dakika içerisinde ilk ekip Bölgeye ulaştı demişti İçişleri Bakanı. Ama gelen itfaiye aracı o büyüklükteki yangına müdahale edecek kapasiteye sahip miydi? Arkadan gelen evet 150 küsür araçla müdahale edildi diyor yetkililer ama o müdahale o kadar araç gelene kadar acaba içerideki durum neydi? Yine insanın kafasını kurcalayan bir soru. İç ve dış cephede ahşap kaplama yönetmeklere uygun muydu? Çünkü içeriye bakıyoruz. Sonuçta bir dağ oteli, içeride atmosferi de ona göre şekillendirmişler. Ahşap dekorasyon. Ama işte yangında o ahşap dekorasyon bir yakıt gibi o yangını harladı. Belki doğru bir cephe kaplaması ya da içeride doğru bir dekorasyon olsa bu acılar yaşanmayacaktı. İşte tüm bu sorular şimdi yanıt bekliyor. O soruların da bir an önce yanıt bulması, bundan sonra da benzer faciaların yaşanmaması için gerekli tedbirlerin alınması gerekiyor.